Sevgili dostlar, merhaba. Modern serüvenimize devam ediyoruz. Biliyorsunuz anahtar kavramlarımız modern, modernite ve modernizm. Modern çağlar hakkında bilgi vermekle başladık. Daha sonra da bu dönemin bir tür ruhunu, yani modernizm adını verdiğimiz çağın düşünsel, sosyal, toplumsal, sanatla ilgili özelliklerini bir modernizm başlığı altında sunmaya devam ediyoruz. Modern dünya bu altyapıysa, yeni dönemin bir e, strüktürü, bir temeli ise modernizm de onun düşünsel iklimi olarak formüle edilebilir. Yani e, bir modernite üzerinde yükselen yaşam dinamikleri, üretim çeşitlilikleri ve varoluş biçimleri oradaki bir dinamizmi anlatan kavram modernizm. Ve bunu romanda Flaubert'le, iktisat, siyaset bağlamında Marx'la gördük. Şimdi ise Darwin ve onun bu modern dünyaya çok önemli, çok büyük katkıları, bunlardan bahsedeceğiz. Charles Darwin'den bahsetmeden önce onun doğup büyüdüğü İngiltere hakkında bir şeyler söylemek gerek. Çünkü bugüne kadar hep Fransa, Almanya, yani kıta Avrupası ekseninde konuştuk. Oysa İngiltere'nin düşünsel iklimi kıta Avrupa'sından oldukça farklı. Birincisi şu, daha az radikal, daha az böyle karşı karşıya kafa kafaya gelerek büyük devrimlerle, büyük alt üst oluşlarla sorunları çözmek yerine daha geleneksel bir çözüm, daha tedrici bir gelişme dinamiği var. Kuşkusuz bu tesadüf değil. Oradaki düşünsel iklim, oradaki bilme, anlama, dönüştürme türü kıta Avrupa'sından farklı. Ne açıdan diye sorarsanız, kıta Avrupa'sı, yani ağırlıklı olarak Almanya, Fransa rasyonel bir gelenekle, akılcı bir gelenekle donanmışken İngiltere'de empirisist, yani deneyimci bir yaklaşım boy vermiş durumda. Bunu söyler söylemez de ilk aklımıza gelmesi gereken isim John Locke. John Locke, duyu organlarından geçen şeylerin bilgiye dönüşebileceğini, aklımızın, zihnimizin kendi başına bilgi üretmeyeceğini söylüyordu. Hatırlarsanız bu iki yakayı bir araya getirmeye çalışan, yani rasyonel gelenekle, rasyonalist gelenekle empirisist geleneği yan yana getirmeye çalışan Kant'tan daha önce bahsetmiştik. Bir empirisist dünyaya nasıl bakar? Önce bunu belki birlikte hissetmeye çalışmalıyız.
Bir şeyi kayda geçiremiyorsanız, bir şeyi deneyimleyemiyorsanız, gözlemleyemiyorsanız, bir şeyi örnekleyemiyorsanız onun çok fazla bir kıymeti yoktur. Yani kuru kuruya akıl yürüterek, bir tefekküre dalarak bir şeyden başka bir şeye rasyonel akıl yürütmelerle sonuçlar çıkararak varmak İngiltere'de pek de makbul bir şey değildi. John Locke'dan sonra yine bu geleneği daha pratik alanlara yayan Jeremy Bentham, ki ondan bahsetmeden anlamamız zor İngiliz düşünsel iklimini, buna kanıtlayamayacağınız, içine giremeyeceğiniz kavramları bir kenara bırakın gibi başka modüller ekledi. Mesela insan doğası, metafizik tartışmalar. Bunlar bizim ilgilenmememiz gereken şeylerdi ona göre. Ölçülebilir şeylerle, gözlemlenebilir şeylerle ilgilenmeliydik. Özellikle etik alanında, ahlak alanında mutluluğu maksimum seviyede tutacak şeyler nelerse onların peşinden gitmek gerektiğini söylüyordu. Bu gelenek, bu düşünsel iklim Darwin'in içine doğduğu bir iklimdi. Burada örneğin Fransa'da olduğu gibi, Fransa'da gelenek bir hani sakınılması gereken, aşılması gereken düşman gibi bir şeydir. İstenmeyen bir şeydir. Ee, Almanya'da doğa bir şekilde arkasındaki gizin keşfedilmesi gereken, yüzeydeki görüntüsüne güvenilmeyen bir sunuş içerir. Hemen aklıma Marx'ın sözü geliyor. Yani özle görüntü bir olsaydı bilimlere gerek kalmazdı. Oysa İngiltere'de hem doğayla daha barışık, onu gözlemleyip onun ondan veriler toplamanın boş bir iş olmadığını düşünen bir gelenek vardı. Hem de bir şeyleri devrimlerle değil, daha tedrici bir süreç içerisinde çözmenin mümkün olduğunu düşünmeye insanı iten bir çerçeve vardı. İşte bu arka plandan bahsettikten sonra Darwin'e geçebiliriz. Darwin bir biyolog ve hani bir biyolog için bin sekiz yüz otuz bir yılında bir olağanüstü bir davet alıyor. Böyle İngiltere'nin çok uzağında bir gemi turu ve burada bir saha biyolog, saha biyoloğu olarak çalışması isteniyor. Böyle bir iş teklifi alıyor ve büyük bir heyecanla kabul ediyor. Yaklaşık beş yıl boyunca Beagle gemisiyle çok farklı yerlere seyahatler yapıp, çok farklı gözlemlerde bulunup, çok farklı örnekler topluyor.
Yani o empirisist arka planı biz Darwin'in çabasında da görüyoruz. Üstelik hani görünüşe güvenmeyen kıta geleneğiyle, değil mi? Mesela Descartes e, görünüş hep aldatıcı olarak formüle edilir. O görünenden geçmişe doğru gitmeyi meşru ve verimli gören bir anlayışa sahip. Metafizik ve kuru akıl yürütmeyle, a priori bilgiye ulaşma çabasıyla bir şeyler yapmak yerine bugünden geçmişe doğru bir izin sürülebileceğini düşünen jeneolojik, yani bir şecere çıkarmacı, bir soy kütük bulma, ne diyelim, metodunu yüksek tutan, kabu-, bunu kabul eden, bunu değerli bulan bir yaklaşıma sahip. Dolayısıyla bu onun motivasyonunu da belirliyor. Yani yüzlerce kelebeği, binlerce küçük hayvanı, kuşu çizmek, örnekleri toplamak, bunları, bunlar hakkında tefekkür değil de bunları ortaya koyup bunlar hakkında düşünme çabası ancak böyle bir arka plan motivasyonunuz varsa mümkün olur. Yoksa buna boş bir iş gözüyle bakabilirsiniz pekala. Tabii ki bu empirisist çabanın dışında Darwin'i çok etkileyen başka bir şey daha var. O dönem nüfus araştırmaları, nüfus üzerine çalışmalarıyla öne çıkmış Malthus'un düşünceleri. Birazdan değineceğimiz gibi bu da Darwin'in büyük teorisini geliştirmesinde ona faydalı olacak. Ama isterseniz Darwin'in kafasında oluşan soruya bir göz atalım. Darwin şunu soruyor. Türlerin kökeni ne? Neden bu kadar çok farklı farklı canlı var? Neden binlerce kelebek? Neden on binlerce kuş çeşidi var? Çağın buna verdiği bir cevap var elbet. Bu Tanrı'nın iradesi. Tanrı böyle istemiş ve bütün bu canlıları yaratmış, insanı da hepsine üstün kılmış. Ama bu cevap Darwin için yeterli değil. İyi de niye bu kadar çok? Üstelik neden sürekli değil? Yani türler neden ortadan kayboluyor? Hani jeneoloji yapıyor, bir geçmişe doğru bir soykütük araştırması yapıyor dedik ya. İşte fosil kayıtlarında ortadan kaybolmuş türlere ait pek çok bulguya ulaşıyor. Dolayısıyla sorusunu şöyle formüle edebiliriz. Neden bu kadar çok tür var ve neden kalıcı değiller? Bu ikisinin oluşturduğu soruya sırların sırrı ya da e, gizemlerin gizemi adını veriyor. Çünkü bu soruya verilecek cevap dünyayı sonsuza kadar değiştirebilecek güçte. Her şeyin tanrısal ve metafizik bir şekilde açıklanmasına alternatif bir cevap aradığının çok farkında. İşte Malthus'tan faydalanması bu noktada devreye giriyor. Çünkü Malthus şunu söylüyor. Bir tür, bu herhangi bir canlı olabilir, Tırtıl da olabilir, bir meyve sineği de olabilir, bir kuş türü de olabilir. Belli bir noktaya kadar çevredeki iklim ve beslenme imkanları ve rekabetin ya da düşmanların olup olmadığı da tabii ki önemli. Buna bağlı olarak gelişir, çoğalır ama belli bir noktaya ulaştıktan sonra da bir çöküş ve yok oluş başlar. Diyelim ki bir keklik popülasyonu ortamdaki onun besleneceği kene sayısının izin verdiği ölçüde büyür ama eğer alternatif besin kaynakları da çok fazla seçenekli değilse kene sayısındaki azalma bu sefer artık besin ihtiyacı çok artmış, sayıca çoğalmış keklik popülasyonunu besleyemez ve bir yok oluş başlar. Malthus'un teorisi dışında bir başka şey de Darwin'e büyük kaynaklık etti. Bu da jeolojiydi. O dönem, yani bin sekiz yüz otuzların ilk yarısı jeoloji alanında da çok büyük gelişmelerin, kayaç incelemelerinin, o tabakalı kayalardaki yapılaşmanın biliminin doğduğu bir dönemde. Şimdi bir kaya kesidinde siz bir milyon yılın özetini eğer okumayı bilirseniz bulabilirsiniz. Gündelik hayatta biz türlerin değişimini, türlerin ortadan kalkışını çok fazla gözlemleyemiyoruz, değil mi? Yani serçe ile doğmuş bir çocuk, yani etrafta serçeleri görerek doğmuş bir çocuk öldüğünde de yine etrafta serçeler var. Ama siz ölçeğinizi bir insanın yaşam süresi değil de bir milyon yıl yaparsanız göreceğiniz manzara bambaşka. Tedrici, yani yavaş yavaş olan değişim uzun ölçekte bir devrimci alt üst oluş, bir sıçrama halini alabiliyor. İşte bu zaman ölçeğini günlük olandan tarihsel olana genişletme anlamında jeoloji ve türlerin popülasyonlarının artıp eksilme dinamikleriyle ilgili de Malthus'tan aldığı ilham ve kendi çalışmaları Darwin'i şu sonuca doğru götürüyordu. Eğer bir tür çevre şartları tarafından desteklenen, çevre şartları tarafından e, olumlu bir imkan yaratan bir değişiklik yaşadıysa bu değişiklik korunur. Yani bir güve diyelim, bir güve sineği. Eğer her yerin koyu renk olduğu bir ortamda siyah renkli bir, koyu renkli bir güve doğmuşsa bu onun düşmanlardan korunmasında işe yarar. Arada böyle beyaz albino güveler de elbette doğabilir ama onların işi çok zordur. Onlar yeni nesiller üretme konusunda daha şanssızdır. Çünkü çok kolay av olurlar, çok kolay yakalanırlar.
Kuşlara, diğer sürüngenlere. Ama düşünün ki şöyle bir şey oldu. İklim değişti, şartlar değişti, doğanın hakim tonu değişti. O zaman siyah güveler çok kolay seçilir oldu o daha açık renkli arka planda. O zaman da o ortama uygun renkli, yani onlara bir kamuflaj imkanı sunabilecek olan güvelere gün doğdu demektir. Onlar düşmanları tarafından daha az fark edileceklerinden yeni nesiller onların devamından oluşacaktır. İşte bu avantaj yaratmayan özelliklerin, hatta dezavantaj yaratan özelliklerin doğa tarafından adeta cezalandırılacağı, avantaj yaratan özelliklerinde destekleneceği gibi aslında bilinçli bir tercih içermeyen ama survival, hayatta kalma kolaylığı ya da zorluğuyla e, oluşan bir dengenin aslında keşfiydi. Bu türlerin çeşitliliğini çevre şartları ve yaşam imkanlarıyla ilişkilendiren ve arkada dahiyane bir planlayıcının olmasına gerek bırakmadan şartlara uyum sağlayan, ama bu uyum herhangi bir türün şartlar değişti ben buna uyum sağlayayım diye vereceği bir karar değil, o şartlara uyumlu yeni nesillerin hayatta kalıp çoğalmasıyla gerçekleşiyordu. Bu çalışmaları, bu bin sekiz yüz otuz bir bin sekiz yüz otuz altı arasındaki çalışmaları Darwin'in ilk yayınladığı eseriydi. Bunu Türlerin Kökeni isimli bir başka eseri izledi. Ve burada bu dinamik, yani aslında yüzeyde de kendini gösteren ama bir soy kütük, bir geriye doğru bir çalışma yaptığınızda çok daha berrak bir şekilde ortaya çıkan bu çalışma dünyada artık çeşitliliği Tanrı'nın iradesiyle değil, değişen koşulların etkileriyle açıklayan yepyeni devrimci ve sonrasında da yıllarca devam edecek bir gelişmeye kaynaklık etmişti. Verdiğim güve örneğini nereden aslında söylediğimi de sizlere açıklayarak bu videoyu bitirelim. Sanayi devrimi döneminde tabii ki öyle temiz çevre, temiz hava gibi seçenekler yok. Herkes kömür, odun yakıyor ve Londra'nın bütün duvarları, binaların dış yüzü simsiyah oluyor. Ve açık renkli güveler, ki güveler o dönem O dönemki hakim popülasyon beyaza yakın kanatları olan güveler çok kolay bir av haline geliyorlar. Ama bir takım güvelerin nasıl albino renksiz canlılar arada doğabiliyorsa, beyaz güvelerin tek tük de olsa koyu renkli çocukları bir yaşam imkanı buluyor. Ve güveler beyaz renkten siyah renge dönüşüyorlar. Şimdi bunun ilginç olan kısmı bir insan ömrüne sığan bir dönüşüm olduğu için ilginç. Ama hikaye bu kadarla kalmıyor. Daha sonra temiz enerji, binaların boyanması, artık havada is, sis ve hani kurum, duman olmaması nedeniyle binaların rengi açılmaya başlandığında bu kez tam tersi bir değişim oluyor. Bu kez siyah güvelerin beyaz çocukları yaşam şansı buluyorlar ve güvelerin rengi tekrar eskiye dönüyor. Bu tabii ki Darwin'in gözlemlediği bir şey değildi. O bunu çok daha uzun tarihsel kesitlerden çıkarmak zorundaydı ve bu büyük ve yöntem olarak da kendisinden önceki bilim insanlarının e, yönteminden daha farklı, daha empirisist ama o gözlemden, deneyden gelen verileri üzerine tabii ki rasyonel düşünce ve çıkarımla bu sonuçlara ulaştı. Charles Darwin modern düşüncenin oluşumunda çok önemli, çok çok önemli figürlerden, aynı zamanda çok da tartışmalı figürlerden biridir. Çünkü onun söyledikleri dünyanın hazır olduğu bir şey değildi. Kabul edilmesi kolay değildi. Adeta Tanrı'nın iktidarını sarsan bir yönü vardı. Ama kendisinin doğrudan böyle bir misyonu yoktu. O gördüğünden çıkardığı sonuçları yorumluyordu. Kendi yaptığı aslında titiz bir bilim insanının yapması gerekenlerdi. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere.